29 Ekim 2024 Salı, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Özgür Bey Kürt sorununun ne olduğunu niçin açıklamıyor? Devlet Bahçeli'nin çıkışının ardından CHP'lilerin ayarı bozuldu. En başta da Özgür Özel'in. Hem destekliyor hem itiraz ediyor. Mansur Yavaş itiraz ediyor, Ekrem İmamoğlu laf çeviriyor. Neyse biz Özgür Özel'den devam edelim. İlk gün el arttırmıştı. Sonraki günlerde ise Kürt sorunu var deyip duruyor. Diyarbakır'a gidip bir dakika sizin sorununuz var sakın ha unutmayın der gibi açıklamalar yapmıştı. Bir sonraki aşamayı izleyip göreceğiz. Lakin hiç kimse de kalkıp Özgür Özel'e Kürt sorunu var diyorsun eyvallah da şu sorunları maddeler halinde bir açıklasana demiyor. Özgür Bey bir açıklasın hele. Nedir bahsettiği sorun ve çözüm önerileri? Ben diyeyim o demeden. Bir kayyum, iki yine kayyum, üç de dört de. Şaka yapmıyorum, aynen böyle. Değilse çıkıp tek tek sıralasın. Ya da bir Selahattin Demirtaş, 2, 3, 4, 5 de aynı. Yahut Osman Kavala serbest bırakılsın. Bunların nesi Kürt sorunu Allah aşkına? Peki Özgür Bey, bir deyiverin hele, Türkiye'nin PKK terör örgütü diye bir sorunu var mıdır yok mudur? Bunu da bir izah etseniz, varsa da tek tek anlatsanız. Özgür Özel Diyarbakır'a gittiği halde evlat nöbetindeki aileleri niçin ziyaret etmemiştir? Buna bir cevabı var mıdır acep? PKK'dan mı çekinmiştir, DEM'den mi? Bitmedi. Özgür Bey'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Devlet Bahçeli'nin formülüne itiraz ediyor, yeni bir çözüm sürecine de Kürt sorunu yoktur diyor. Ama Özgür Bey kulağının üzerine yatmış sağır taklidi yapıyor. İstanbul'da başka, Ankara'da başka, Diyarbakır'da başka. CHP'li belediyeler PKK sempatizanlarına çuvalla para ödeyip konser verdirtiyor. Tıpkı Özgür Özel gibi Mansur Bey de kulağının üzerine yatıp sağır taklidi yapıyor. Özgür Bey devlet vereceğim falan diyor, Mansur Bey yine duymuyor. CHP ve CHP'li yöneticiler hiç samimi değiller. DEM Parti üzerinden bir kurgu yapmışlardı. Devlet Bey'in çıkışıyla bu kurgu çöp oldu. Özgür Bey şimdi bu kurguyu çöpten kurtarma telaşında. Yarın çıkıp Kürt sorunu hallolmadan PKK silah bırakmasın derse şaşırmayın. Abartılı bulanlara bir çift sözüm var o halde. Bu CHP değil miydi terörle mücadele için istenen tezkereye hayır oyu veren? Bunlar değil miydi PYD'yi terör örgütü olarak görmeyiz diyen? PKK'ya teşekkür etmeliyiz diyen kimdi?